Ne?
O askerler var.
Oğlum askerler var, biz atlayıp öleceğiz.
As.
Oğlum ben gelemedim lan oraya.
Semih ateş ediyorlar Semih.
Oğlum.
Oğlum askerler vuruyor lan beni.
Dur dur dur.
Nice jump.
Dur.
Semih <laughs> atlayacak. Semih geldi geldi.
Berkay bizi.
Yeah, nice.
Mermim bitti amına.
<laughs> Ya
Mami gelsene bana Mami.
Gelim kanka gel gel bana doğru koş.
Mermim bitti oğlum.
Gel tamam, nöbetçi kalmadı burada, gel hızlı.
Sonra Berkay'a. Sen fırla.
Tamam.
Ne oğlum?
Oğlum o yeşil atlayanlar mal gibi gülüyordur.
Semih.
Senin ananı sikeyim. Burada.
Silahımız yok silahımız.
Bende var silah lan.
Ananı
That was the plan. <laughs>
<laughs> Ya.
Valorant geçelim mi?